Dünya senin olsa tadı olmaz. Ve başta şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle anıyoruz. bin dokuz yüz on ikide Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi tarafından dereceye giren, ödül alan bir eserimi sizlere okuyacağım. Aynı zamanda o eserim şöyle büyük bir pano halinde on sekiz Mart Üniversitesi'nin önünde yazılı olarak duruyor. Ve her sene törenler zamanında kısmen okunuyor, bazen de tamamı okunuyor. Biz orada böyle bir ödül aldık. Bu şerefe nail olduk. Orada bir ödül aldık. Burada da söyleyeceğim. Bakalım sizde de alkış ödülü alacak mıyız? Sağ olun, var olun. Tabii ki müdürüm özellikle bunu istiyor. Şenol müdürüm ve sizler için söylüyorum. Ben sadece şiirini okuyacağım, peşine başka bir türkü okuyacağım. Diyorum ki, Çanakkale Harbi'nde tek parola vatandı, masmavi olan deniz al kanlara boyandı, etten kale ördüler, hepsi taze civandı, muharebe alanı sanki döndü mahşere, Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere. Topraklar dile gelse, ah konuşsa şu taşlar, nidalarda tekbirler, gökte ağladı kuşlar, kol bacaklar kopmuştu, yerde vücutsuz başlar, şehadete ermişti, kan dolmuştu miğfere, Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere. Anafartalar yandı, artık kalmadı mecal, akan şehit kanına göklerde indi hilal. Başka çaremiz yoktu, tek çaremiz istiklal. iki yüz elli üç bin şehit girdi makbere, Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere. Nusret mayın gemisi mayın döşedi vurdu, yedi düvel saldırdı, lakin pes etti durdu. İngilizler şaşkındı, şahlandı bizim ordu. Çünkü büyük bir görev verilmişti nefere, Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere. İman gücü göğsünde koca Seyit Onbaşı, sürdü ağır gülleyi, düşmanın bitti işi. Muzaffer ordumuzun onurla dikti başı, inanmış cengaverler indi yattı sipere, Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere. Artık şanlı ordumuz başarıyı tatmıştı. Düşmanın gemileri birer birer batmıştı. Anzaklar çaresizdi, Fransızlar bitmişti. Mehmetçiğimin ünü ulaştı bin.